Merhaba arkadaşlar, hemen kurstaki sorularımızı çözelim. Bakalım nelermiş. Bu hafta while döngülerini görmüştük. Şimdi 100 defa adını ekrana yazdıran while döngüsünü yapınız demişim birinci soruda. Şimdi hemen şöyle yapalım. Visual kodumuza girelim. Bunu bir temizleyelim. Ve hemen soru 1 diyorum. Yorum satırı olarak. Daha sonra 100 defa adımızı ekrana yazacağız while döngüsünde. While diyorum ve bu ne olacak? 100 defa olacağı için şöyle yapacağız. Bir a diye bir değişken tanımlayalım. Ya da sayaç diyelim, daha iyi anlaşılır. Sayaç 0 diyelim. Daha sonra sayaç küçük olduğu sürece ve eşit olduğu sürece 100'e yapsın. Yani buradaki koşul sağlandığı sürece yapsın. Bura true olduğu sürece, yani burası doğru olduğu sürece. Ne diyorum? Sayaç küçükse 100'den bunu yap. Ne yapacak arkadaşlar? Adımı ekrana yazacak. Hemen print diyorum. Daha sonra adımı yazıyorum. İşte Ünsal Durmuş diyorum. Daha sonra yazdıktan sonra tabii bu eğer 0 olursa ne olacak? Sayaç hep 0 olduğu için ve 100'den dolayısıyla sonsuza kadar hep küçük olacak. Yani 100'den küçük olacak 0. Dolayısıyla sonsuza kadar sonsuz bir döngü oluşacak. Biz bunu engellemek için sayaç eşittir sayaç artı 1 diyeceğiz arkadaşlar. Yani her döndüğünde sayacı 1 arttıracak. Böylece 101 olana kadar, yani 100, bu koşul 101'e kadar sağlanacak. 100 olduktan sonra bitecek. Şunu yazmanın daha kolay bir yöntemi var. O da şu. Onu da göstereyim. Artı eşittir dediğinizde bu yine sayaç eşittir sayaç artı 1 manasına geliyor. Çalıştıralım. Bakın 100 defa yazdı. Kaç defa yazdığını görmek için hemen sayaç diye bir değişkenimi sayacımı buraya ekliyorum ve kaç defa yazdığını bakın burada görmüş olacağım. Hemen çalıştırdım. Bakın 100 defa yazdığını gördüm. Bakın burası girintili bir şekilde olmasının sebebi while'ın içerisinde olduğunu belirtiyor. Şuraya da mesela print bitti diyelim. Print döngü bitti diyelim. Döngü bitti. Bakın burası while'ın içerisinde değil. Yani döngünün içerisinde değil ve döngüden çıktığımı belirtiyor. Yani buradaki girintiler arkadaşlar döngünün içerisinde olduğumuzu gösteren ifadeler. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Bakın 100 tane saydı. Daha sonra en sonunda döngü bitti dedi. Bunu neden gösterdim? Çünkü döngünün içerisi neresi, dışı neresi anlamış olun diye. Bu soru bitti arkadaşlar. Hemen ikinci soruya geçelim. Şimdi arkadaşlar ikinci soruya geçelim. Hemen bakalım. Random ile rastgele bir sayı üretiniz. Bu sayıya bağlı olarak en fazla 10 defa adınızı ekrana yazdırınız. Yani üretilen sayı diyelim 100 ise, örneğin 1 ile 100 arasında yapalım. Üretilen sayı örnek veriyorum 100 ise en fazla 10 defa yazsın demek istiyor. Onun üzerinde yazmasın.
Bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Rastgele bir sayı üretelim önce. Rastgele eşittir. Diyorum ki random. Bunu yaptığımda bakın random kütüphanesini import etmesi lazım. Random nokta randint bunu da eklemesi lazım ama biz direkt randint'i ekleyelim. Şimdi şöyle randint diyorum. Pardon, randint diyorum. Bakın buraya kütüphaneye eklendi. Bu bir kütüphane arkadaşlar. Bu şekilde eklenmesi lazım. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olalım. 1 ile 100 arasında diyelim. Tamam, 1 ile 100 arasında bir sayı eklendi. Rastgele bir sayı. Ve sayaç diyelim, 0 diyelim. Şimdi sayacımız 0'dan başlıyor. While diyelim. Sayaç, yani döngümüzü oluşturuyoruz. Küçük ve eşit ise eğer nereye kadar? Rastgeleye kadar. Yani rastgele sayıya kadar eşitse. Mesela bu 100 olabilir arkadaşlar örneğin. Yani sayaç 100'den küçük olana kadar dön. Tamam, 100'den küçük olduğu sürece dön. Biz buraya herhangi bir sabit vermiyoruz da değişken veriyoruz. Değişken de buradan üretiliyor zaten. Yani diyelim 50 üretildi. 50'den küçük olduğu sürece dönsün. Tamam, bu şekilde. Şimdi o zaman ben ne yapacağım burada? Sayacı her defasında artı bir arttıracağım. Yani bu şekilde arttırmış oldum. Çünkü sonsuz döngüye girer diğer türlü. Ne yapacak arkadaşlar? İsminizi mi yazın diyordu. 10 defa ekrana üretin. Sayıya bağlı olarak en fazla adınızı ekrana. Şimdi print diyorum. Daha sonra adımı ekrana yazacağım. Ünsal diyorum. Bakın eğer bunu ama neye göre yapacak? 10'a kadar yapacak arkadaşlar. Yani şöyle yapıyorum. Buraya bir koşul ekliyorum. Eğer diyorum sayaç 10'a eşitse ya da ondan küçükse diyelim. Küçük eşitse diyelim daha iyi olur. Ondan küçük eşit olana kadar bakın bu koşula bağlı olsun. Yani bu eğer bu koşul gerçekleşmişse print, yani bu ekrana adımızı basma olayı koşula bağlı olsun. Eğer bu şekilde ise ondan küçükse ekrana bassın. Eğer değilse, ondan küçük değilse o zaman 11 olmuştur bu artık. O zaman da break komutuyla döngüyü kırsın, parçalasın arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın buraya da adımı kaç defa ekrana yazdığını görmem için sayaç diyelim. Böyle yapalım. Bakın 3 defa 3 üretmiş, 3 defa yazdı. Çalıştırıyorum tekrar. Bakın ondan büyük ekledi muhtemelen ama biz ne yaptık? 10'a kadar ekledik. Çünkü eğer ondan büyükse döngüyü parçalıyor, kırıyor. Bakalım yine 10 defa, yani demek ki burada da 10'dan fazla yaptı. Burada da yine bakın böyle böyle programımız çalışmış oldu. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Yani soru 3'e geçelim. 3 yapalım.
Şimdi kullanıcıdan bir içerik alınız. Örneğin isminizi alabilirsiniz. Kullanıcıdan bir de sayı alınız. Aldığınız sayı kadar içeriği ekrana basınız. Şimdi çok kolay bir soru. Şimdi şöyle kullanıcıdan bir değer alınız ve kaç defa döneceğini bunu ekrana bastıracağımızı da sayı olarak kullanıcıdan alalım. Şimdi şöyle yapalım. İsminizi girelim önce. İsim diyelim, eşittir input diyelim. Kullanıcıdan isim alalım. Lütfen isminizi giriniz. Daha sonra arkadaşlar ne diyelim? Döngü diyelim ya da işte sayı diyelim. Eşittir. Int'in içerisinde bu sayı olacağı için int'in içerisinde input diyelim. Ve daha sonra yine tırnak içerisinde lütfen kaç defa olması gerektiğini sayı ile giriniz diyelim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bir de sayaç ekleyelim. Eşittir 0 diyelim. While döngüsüne hemen sayaç diyorum. Küçük olduğu sürece sayıdan, hatta küçük eşit olduğu sürece diyelim sayıdan ve yine sayaç diyelim eşit artı eşittir 1 diyelim. Yani sayaç eşittir sayaç artı 1 demek bu. Yani sayıcı her defasında 1 arttırıyor. Bunu dedik. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Print isim diyelim. Tamam mı? İsim. Kullanıcıdan aldığım isim değişkenini ekrana basıyorum. Çalıştırıyorum bunu arkadaşlar. Lütfen isminizi giriniz. Ünsal. Kaç defa gelsin? 5 defa dönsün. Bakın 5 defa 2, 4, 6 defa girdi. Çünkü sıfırdan başladığı için. Bunu birden başlatırsak o zaman ne yapacak? 5 defa dönecek arkadaşlar. Bunu da bir aşağıya alırsak bu şekilde bunu da sayaç olarak yanına yazdıralım kaç olduğunu. Bakın Ünsal işte 5 defa, bakın 1, 2, 3, 4, 5 olduğunu yazdı. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bunu silelim. Soru 4 diyelim. Evet, şimdi bir sonraki sorumuz. Kullanıcıdan iki sayı alınız ve aldığınız sayıları yine kullanıcıdan 4 işlem toplama, çıkarma, bölme seçeneği ile işlem yaptırınız. Fakat işlemi bir defa yaptırmayınız. While döngüsü ile sayesinde kullanıcıdan istediği sürece yaptırmaya devam edin. Şöyle diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle lütfen şöyle yapalım. Print diyelim. Ama bunu while'ın içerisinde yapalım. While diyorum.
Daha sonra ne yapalım? True diyelim. Yani bu sürekli çalışsın. Eğer kullanıcıdan ben Q tuşuna basılmasını istediğimde, yani daha doğrusu kullanıcı Q tuşuna bastığında programı break etsin. Yani kırsın. Yani while'ı kırsın. Şöyle yapacağım arkadaşlar öncelikle. Karar diyorum eşittir. Input diyorum. Diyorum ki buraya şöyle yapıyorum. 1 diyorum. Hatta şöyle yan yana yazarsak hiç kafanız karışmasın. Daha önce gördüğümüz metotlar. 1 toplama, toplama, 2 çıkarma, 3 çarpma diyelim, 4 bölme diyelim, 5 ya da Q diyelim. Q bitiş diyelim. Bitir diyelim. Şimdi bunlardan hangisini seçecek? Bunlardan hangisini seçmesine bağlı. Eğer karar eşit eşittir Q'ya bastıysa direkt break'le bitir. Tamam mı arkadaşlar? Bir çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Toplama çıkarma. Şimdi arkadaşlar burada Q'ya basıyorum. Bakalım. Hatta şöyle yapalım. Bu hoş olmadı. Bir aşağıya indirelim cevabı. Yani şöyle ne diyelim. Bakın bunu daha önce öğrenmiştik zaten. Çalıştırdık. Cevabı bir alt satırda alacağız. Bakın buraya Q'ya basarsam programı bitirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman ne yapacağız? Eğer bu değilse, yani Q değilse o zaman ne diyelim? Şöyle yapalım. Buraya gelmemişse o zaman eğer karar eşit eşittir. Buraya kadar gelmemişse zaten şöyle yapalım. İki tane sayı isteyelim. Tamam, input diyelim. Hatta şöyle sayı 1 diyelim. Sayı 1 eşittir. Int'in içerisinde input diyelim. Birinci sayıyı giriniz. Aynısını arkadaşlar sayı 2 diyelim. İkinci sayıyı giriniz. Şimdi bu sefer iki sayıyı girdiğimize göre eğer karar eşit eşittir 1 ise, bakın burada int ile almadığımız için tırnak içerisinde giriyorum 1'i. Buna dikkat edin. Eğer int içerisinde alsaydım bu input'u o zaman tırnak içerisinde girmezdim. Bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? Burada sonuç diyorum.
Eşittir. Sayı 1 artı sayı 2. Neden? 1 girilmişse toplama. Sayı 1 artı sayı 2. Daha sonra elif diyorum, yani değilse ama karar bu sefer eşit eşittir 2 ise o zaman bunun aynısının çıkartmasını yapacak. Eğer burada karar 3 ise o zaman çarpma yapacak. Karar eğer 4 ise o zaman bölme yapacak. Eğer bütün bunların dışında bir karar seçmiş ise else komutu print desin ki hiçbir işlem seçilemedi. Yanlış giriş yapıldı desin. Yanlış giriş yapıldı. Ve dolayısıyla bunu diyecek, tekrar en başa atacak. Çalıştıralım arkadaşlar. Lütfen işleminizi seçelim diyelim bir de, değil mi? Lütfen şurada print lütfen işleminizi seçiniz. Daha güzel görünsün. Bunu siliyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Lütfen işleminizi seçiniz. 1, 2, 3, 4. Bakın Q bitir. Şimdi 1 diyelim. Evet, yani toplamayı seçtik. Birinci sayıyı giriniz 10. İkinci sayıyı giriniz 2. Bakın bu arada sonucu ekrana bastırmadık. Şurada ekrana bastırmamız gerekiyor sonucu. Her defasında hepsinde burada print ile sonucu ekrana bastıralım. Yoksa sonucu görmeden yeni işleme geçer. Evet, çalıştırıyorum tekrardan. Lütfen işleminizi seçiniz. 1'i seçtim. 10 girdim. 2 girdim. 12. Lütfen işleminizi seçiniz. Burada mesela 2 diyelim bu sefer çıkarma. 8'den 4'ü çıkartalım. Bakın 4. Lütfen işleminizi seçiniz. Artık çıkmak istiyorum. Q'ya bastım ve programı bitirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekildeydi bu soru. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Bir sonraki soruda diyor ki sayı tahmin etme oyunu random ile 1 ile 50 arasında bir sayı üretiniz ve kullanıcıdan bu sayıyı doğru tahmin etme oyunu yapınız. Örneğin bilgisayar 20 üretti. Kullanıcıdan sizce doğru sayı kaçtır diye sorsun. Eğer yanlış ise duruma göre daha yukarıda bir sayı giriniz veya daha aşağıda bir sayı giriniz desin. Şimdi şöyle yapıyorum burada.
Kullanıcıdan bir bunları bir silelim. Şöyle 5 diyelim. Soru 5 diyelim. Daha sonra enter'a basalım. Şimdi rastgele bir sayı üretmesini sağlayalım. Nasıl yapalım? Şöyle rastgele diyelim. Eşittir. Rand int diyorum. Bakın burada yine kütüphaneyi otomatikman ekledi. Eğer sizde eklemediyse siz kendiniz bunu yazabilirsiniz. Benim Visual Code programım IDE'm ekledi. Siz belki PyCharm'da falan eklemezse bunu kendiniz yazınız. 1 ile 50 arasında diyelim. 1,50 üretti. Sayımı üretti. Şimdi while döngümü oluşturuyorum ve bu true olacak. Bilene kadar true olacak. Yani bilene kadar dönecek ve sayı tahmin etmesini sağlayın. İşte diyorum ki tahmin diyorum eşittir. Int'in içerisinde diyorum ki input ile 1 ile 50 arasında tahminde bulununuz diyelim. Tamam mı? Ve eğer tahmin eşit eşitse rastgele sayıya, o zaman print ile tebrikler doğru bildiniz desin. Tebrikler doğru bildiniz. Doğru bildiniz. Ve bildiyse artık programı yani while'ı kırsın. Break etsin. Else ama yani değilse ama yani elif değilse ama tahmin küçükse rastgeleden, rastgele sayıdan, yani bizim tahminimiz küçükse rastgele sayıdan print desin. Lütfen lütfen daha büyük bir sayı giriniz. Şimdi diğer türlü arkadaşlar ne olacak? Şöyle elif tahmin büyükse rastgeleden o zaman lütfen daha küçük bir sayı giriniz. Bakın aslında olay bu. Bunu yaptık. İki durumu yaptık ve bu şekilde çalışacak. Şimdi çalıştıralım. 1 ile 50 arasında tahminde bulunur. Mesela işte ne diyelim? 25 diyelim. Girdim. Lütfen daha büyük bir sayı giriniz dedi. 1 ile 50 arasında tahminde bulunur. Daha büyük yani 25'ten büyük bir sayı. 25 ile 50 arası ne yapar? 35 girelim mesela. 37 girelim. Lütfen daha küçük. Yani o zaman daralttım. 25 ile 37 arasında. O zaman ne yapacağım? 25 ile 37 arasında Ne yapalım? 28 yapalım. Lütfen daha büyük bir sayı giriniz. 28 yerine 31 gireyim. Lütfen daha küçük bir sayı giriniz. O zaman 28 ile ya 29 ya 30 arkadaşlar. Şu anda %50 şansım var. Ben 30 diyorum. Daha küçük bir sayı giriniz. Yani %50 şansımı tutturamadım. Dolayısıyla doğru cevap 29'muş. 29 giriyorum. Tebrikler, doğru bildiniz dedi ve program bitti arkadaşlar. Bu soru da bu kadardı. Sorular biraz zor gibi ama bu videodan destek alarak iki defa yaptığınızda mutlaka anlayacaksınız.